Turgut Bey'in alplerine de kıyarlar. Koç obamıza girip beyin atına da kıyarlar.
Şu başımıza neler geldi hatunlar. Ne günlere kaldık.
Pusat çekip gelenden değil, gizlice yaklaşandan kork demişler. Günahsız hayvanattan ne isterler?
Ne isteyecekler Ayşe Hatun? Akıllarınca gözdağı verirler.
Osman Bey, bu ettiklerini yanlarına koymayacaktır evelallah. Ana?
Oturun kızım, otur.
Kovmayacak elbet. Kovmayacak. Onlar Osman'ımın kanadını kestik sanırlar. Lakin Osman'ım hüma kuşu gibi yeniden ayaklanacak, yeniden şahlanacak inşallah.
Şahlanacak inşallah ana.
İnşallah.
Gayrı anası da yanındadır.
Şimdi hatunlar, işimizin başına dönme vaktidir. İznik tacirleri kayının meşhur kilimlerini isterler. Sayı çok, vakit azdır. Tez elden işimizin başına dönmek icap eder. Gayrı söz Bala Hatun'dadır. Hepiniz bilirsiniz ki kilimhanenin sorumlusu odur. Buyur Bala.
Hatunlar, sabahtan kilimlerimizi dokumaya başlarız inşallah.
İnşallah.
Goncam, sen hatunlarla ilgilenesin. Merak etmeyesin falan. İmdiden elinize sağlık kayının maharetli hatunları. Emeğiniz sayesinde kilimlerimizin ünü yayılır durur. Sağ olasınız.
Sağ olasın Bala Hatun.
Bala Hatun, Kızılcabeyoğlu hatunları kilim dokumada maharetlidir. Madem vakit az, istenilen kilim çoktur. O vakit Kızılcabeyoğlu hatunları da işin ucundan tutsun. Elleri çabuktur.
Sağ olasın Malhun Hatun. İmdilik hacet yoktur. Kayı hatunları üstesinden gelir. Değil mi hatunlar?
Selcan Hanım, bana müsaade. Müsaade senin kızım. Ayşe Hatun.